Kapsül Günlük Doz'dan herkese merhaba. Bugün, yirmi sekiz Mayıs Salı. Ege bölgesi dışında tüm yurtta yağmur geçişleri görülebilir. Yağışların Karadeniz ve İç Anadolu'da etkili olması bekleniyor. Şimdi haberler. Sokak köpeklerinin uyutulmasını öngören yasa teklifinin yarattığı tartışma devam ediyor. Teklife göre, otuz gün boyunca sahiplenilmeyen köpekler, iğneyle ilaç verilerek uyutulacak. Hükümet, yüksek maliyet, bakanlık ve belediyeler arasındaki koordinasyon sorunu ve barınak yetersizliği gerekçeleriyle bu yöntemin yapılması gerektiğini savunuyor. Teklifin, meclis tatile girmeden yasalaştırılması planlanıyor. Türk Veteriner Hekimleri Birliği, teklifin kabul edilmesi halinde yasaya uymayacağını açıklamıştı. Yöntemi tam olarak bilmediğini kaydeden M H P lideri Bahçeli ise, nasıl uyutulacak, ne kadar uyutulacak, kaç saat uyutulacak, kim uyutacak, sınırı ne kadar dedi. Hükümetin model olarak incelediği İngiltere'de, sokak hayvanlarından yerel yönetimler sorumlu. Tarım ve Orman Bakanı Yumaklı, ülke genelindeki sokak köpeği sayısının dört milyona yakın olduğunu açıkladı. Yumaklı, doğum kontrolü için yüzde yetmiş oranında kısırlaştırma yapılması gerektiğini, ancak bir yılda en fazla üç yüz elli bin köpek kısırlaştırıldığını söyledi. Bakana göre, kuduz riskli temas sayısı iki katına çıkarak yarım milyona yaklaştı. Artvin Hopa'nın C H P'li belediye başkanı, sokak köpekleri için kısırlaştırma çalışmalarına başladıklarını söyledi. B B P'li belediyeler ise, sokak köpeklerini toplamaya başladığını açıkladı. Sivas dışında partinin yönettiği on yedi ilçe ve dokuz belde belediyesi var. üç yüz doksan belediyenin bakımevine sahip olmadığı Türkiye'de, uyutulma için gereken ilacın bedeli yaklaşık dört bin lira, kısırlaştırma maliyeti ise beş yüz lira olarak hesaplanıyor. Cerrahpaşa Veteriner Fakültesinden Profesör Doktor Hasan Alpak, İstanbul'da yaklaşık dört yüz bin sokak köpeğinin yaşadığını ve beş yılın sonunda tüm köpeklerin kısırlaştırılabileceğini söyledi. Areda Survey'in Türkiye genelinde bin sekiz yüz kişiyle yaptığı, Nisan iki bin yirmi iki tarihli araştırmaya katılanların yüzde altmış yedi nokta ikisi, kısırlaştırma yönteminin uygulanmasını istiyor. Milletler Ligi maçları için A B D'ye giden Türkiye A Milli Kadın Voleybol takımının, on üç saatlik yolculuğu ekonomi sınıfında ve ayrı koltuklarda yapması tartışma yarattı. T H Y, sorumluluğun Türkiye Voleybol Federasyonu'na ait olduğunu söylerken, federasyon T H Y'yi yalanladı. Kaptan Eda Erdem, Hande Baladın, Ebrar Karakurt, Zehra Güneş ve İlkin Aydın, sosyal medya paylaşımlarıyla T H Y'ye tepki gösterdi. Milli Eğitim Bakanlığı, Talim ve Terbiye Kurulu Başkanlığı'nın onay sürecinden geçen yeni müfredat taslağını onayladı. Bakanlık, taslak için gelen altmış yedi bin iki yüz seksen dört görüş ve önerinin değerlendirildiğini açıkladı. Tartışmalara yol açan Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli adlı müfredat, gelecek eğitim öğretim döneminden itibaren, okul öncesi, ilkokul birinci sınıf, ortaokul beşinci sınıf ve lise dokuzuncu sınıftan başlamak üzere, kademeli şekilde uygulanacak.
Fransa'nın posta idaresi, üzeri ovulunca baget ekmek kokusu yayan posta pulu üretti. bir nokta doksan altı euro değerindeki puldan beş yüz doksan dört bin adet üretildi. Fransız bageti, daha önce eski Cumhurbaşkanı Macron tarafından, iki yüz elli gram sihir ve mükemmellik şeklinde tanımlanmış, iki bin yirmi iki yılında da UNESCO Dünya Mirası statüsü verilmişti. Katar'dan İrlanda'ya pazar günü giden bir uçakta, Türkiye üzerindeyken türbülans meydana geldi, altı yolcu ve altı kabin görevlisi yaralandı. Uçak, planlandığı şekilde Dublin Havalimanı'na indi. Geçen haftada Londra'dan Singapur'a yapılan bir uçuş sırasında, şiddetli türbülans nedeniyle bir kişi hayatını kaybetmişti. Uzmanlara göre iklim krizi türbülansları artırıyor. İsrail ordusunun, Gazze'nin Refah bölgesinde, yerlerinden edilmiş Filistinli sivillerin yaşadığı bir yerleşkeye yönelik düzenlediği saldırıda, en az kırk beş kişi hayatını kaybetti. Büyük bir çoğunluğunu kadın ve çocukların oluşturduğu çok sayıda insan da yaralandı. İsrail ordusu söz konusu saldırıyı doğrularken, Refah'taki bir yerleşkeye hassas mühimmatla hava saldırısı düzenlediğini açıkladı. Ancak saldırının gerçekleştirildiği alan, daha önce insani bölge olarak tanımlanmıştı. Türkiye'de son bir yılda yüz doksan bin kişi daha yoksullaştı. DİSK Genel İş'in TÜİK verilerinden derlediği raporuna göre, yoksulluk oranı yüzde yirmi bir nokta yediye ulaştı. Bu oran, on sekiz milyonu aşkın kişinin yoksul olduğu anlamına geliyor. Son dört yılın en az üç yılında, yoksulluk sınırının altında yaşayanları ifade eden sürekli yoksulluk oranı ise yüzde on dörde yükseldi. Ayrıca A B ülkelerinde, çalışan yoksulluğunun en yüksek olduğu ülke yüzde on beş ile Türkiye. Daha fazlası için kapsül nokta com nokta tr adresini ziyaret edebilirsiniz.